Merhaba. Pratik hayatımızda çok önemli bir yer taşıyor. Eğer bir noktada bir konuda uzmanlaşmak istiyorsak onun için düzenli olarak devamlı pratik yapmamız lazım ki kendimizi daha iyi bir noktaya getirebilelim. Ve pratikle ilgili öğrendiğim ilginç şeyler var. Mesela bunlardan bir tanesi, geçirdiği bir kaza sonucu hafızasını devamlı kaybeden bir insanın beyni üzerinde deney yapmaya başlıyorlar. Ve bu insan çok kısa aralıklarla birkaç dakikada bir hafızasını tekrar kaybediyor. Yani birkaç dakika önce yaptığı hiçbir şey hatırlamıyor. Ve onun önüne bir tane resim getiriyorlar. Bu resmin üzerinde hafif silik bir şekilde bir yıldız var ve onun üzerinden geçmesini istiyorlar. İlk yaptığında çok başarısız olan bu kişi birkaç dakika geçtikten sonra ne yaptığını hiç hatırlamasa bile onu tekrar yaptığında çok daha başarılı bir yıldız ortaya çıkarıyor. Bu da aslında beynimizin kas hafızasının, yani yaptığımız pratiğin ne kadar faydalı olduğunu ve bizi ne kadar geliştirdiğini gösteren bir örnek. Hani geceleyin bir şeye çalışırız ama sabah kalktığımızda daha oturmuş bir şekilde uyanırız ya. Mesela ben piyanoda bir şarkıya çalışırım gece, uğraşırım uğraşırım ve derim ki yarın devam edeyim ve sabah uyandığımda bir anda parçayı çok iyi biliyor bir şekilde uyanırım. Bu da biz pratik yaptığımızda, yani pratik aralıklarımızda beynimizin pratik yapmaya devam ettiğini gösteriyor. O yüzden ne kadar sık pratik yaparsak o aralıklarda beynimiz daha sıkı çalışır ve kendimizi çok daha iyi bir noktada buluruz. Ben kendi pratiklerimden, neler yaptığımdan bahsedeceğim. Hem belki insanlar müzikle alakalı ne pratik yaptığımı merak ediyordur. Belki de öneminin farkında değilsinizdir. Çünkü ben şahsen ne kadar önemli olduğunun yeterince bilincinde değildim. Hatta daha dün bir tane söz okudum. Diyor ki bir gün pratik yapmazsanız siz anlarsınız, ikinci gün yapmazsanız eleştirmenler anlar, üçüncü gün yapmazsanız halk anlar diye. Ve ben ses egzersizini hayatıma çok düzenli bir şekilde günde işte iki saat devamlı yaptığım bir şey olarak yerleştirememiştim. Ve işte son bu altı ay içerisinde girdiğim böyle rutin düzenlemelerinden bir tanesi de ses egzersizi de vardı. Bununla birlikte sesimdeki ciddi gelişmeyi fark ettim ve bunca zamandır neden düzenli yapmadığımı sorgulayarak artık bunu net bir şekilde düzenli yapma kararı aldım. Çünkü müzik yapıyorum ve şarkı söylemekle ön plana çıkmak istiyorum. O zaman sesimi en iyi şekilde geliştirmem lazım. Ve bundan keyif alabileceğim şekilde bunu yapmam lazım. Aynı şekilde gelişmek istediğim diğer noktalarda da düzenli pratik yapıyorum. Piyano pratiği yapıyorum, müzik teorisi çalışıyorum. Henüz ses egzersizi kadar aşırı sıkı bir şekilde onları yapmıyorum ama zaten önceliğimi sese vermek istediğim için de şimdilik fena bir çizelge değil. Lise sonda yaptığım kayıtları dinlediğim zaman şu an çok kötü hissettiriyor bana. Yani hiç başarılı bulmuyorum onları ki o zamandan bu zamana çok da düzenli pratik yapmışlığım yok. Ancak ne kadar çok şarkı söylerseniz, ne kadar çok pratik yapmaya devam ederseniz sesiniz beklentinizin daha üstünde bir noktaya taşınıyor. Ben şahsen düzenli olarak çalışmaya devam etmenin sesime bu denli katkısı olacağını bilincinde olsaydım buna daha önceden başlardım. Ben sanıyorum ki daha ince notalara ve daha kalın notalara gitmek de bana yardımcı olur. Ses kontrolümü daha iyi hale getirir vesaire ama bundan daha ötesinde sesinizi gerçekten başka bir boyuta taşıyor. Yani Ben diyorum ya, geçmişteki ses kayıtlarıma baktığım zaman çok kötü buluyorum ve şu an görmüş olduğum çeşitli hataları o zamanlar bilmediğimi, farkında olmadığımı anlıyorum. Henüz daha bu rutin hayatıma sokalı çok yeni oldu. O yüzden bu konuda çok da bilirkişi gibi konuşmam anlamlı değil ama size en azından kendi deneyimlerimden bahsederek, neler yaptığımı göstererek siz de belki nereden başlayacağınızı tam bilemiyorsanız, nasıl oturtacağınızdan emin değilseniz o konuda size belki yardımcı olur diye düşündüm. Ses egzersizlerinin bize kattığı çeşitli şeyler var. Bunlardan birisi az önce dediğim gibi ses aralığınız büyük anlamda genişliyor. Ses kontrolünü yapmaya başlıyorsunuz ve bunlar kas aslında. Yani siz ne kadar çok çalışırsanız o kadar daha güçlü ve daha kendinden emin hale geliyorsunuz. Eğer bir ses sanatçısı değilseniz, sadece hobi olarak şarkı söylemekten keyif alıyorsanız bile bence ses egzersizi şarkı söylemeyi seven herkes tarafından düzenli olarak yapılması gereken bir egzersiz. Çünkü sadece şarkı söylemenizi geliştirmiyor. Konuşma sesinizi, nefes kontrolünüzü, diksiyonunuzu ve zihninizi, mentalitenizi geliştirmenize de yardımcı oluyor. Ben sahneye çıktığım zaman çok fazla kez heyecanlanıp sesimin kontrolünü kaybettiğim, titrediğim olmuştu ve bunları hep ben heyecanlandığım için sesimin kontrolünü tamamen yitiriyorum şeklinde düşünüyordum. Ancak şimdi baktığımda görüyorum ki bunu yalnızca heyecana veremem çünkü sesimi zor şartlar altında, yani heyecanlanmak gibi durumlar altında da çok iyi kontrol edecek bir altyapıya sahip değilim. O konuda yeterince pratik yapmamışken nasıl bu konuda kendimden çok başarılı bir performans bekleyebilirim ki? Rahat ortamınızda şarkı söylemekle sahneye çıkıp şarkı söylemek arasında bir fark var. O yüzden o sahnede de o sesin kontrolünü sağlayabilmek istiyorsanız o pratiği yapmış olmanız lazım ki bunun hem gerçekten fiziksel olarak size faydası dokunacak hem de mental olarak ne kadar çalıştığınızı bildiğiniz için kendinizden çok daha emin bir şekilde orada duracaksınız. Ben mesela daha yeni yeni göğüs çalışmalarına başladım ve fark ediyorum ki göğüs sesimi hiç çalışmadığım için hiç geliştirememişim ve ona çalışırken ince notalara geldiğim anda mix voice'a kayıyorum ve tam olarak göğüs sesini dolu dolu veremiyorum. Ancak bu konuda da birazcık araştırdıktan sonra bunun kontrolünü ele almak için önce pratik yapmamız gerektiğini fark ettim ve rutinimin içerisine göğüs alıştırmaları da koydum. Şimdi size hangi rutinleri yaptığımı, ne sıklıkta yaptığımı anlatacağım. Ben egzersizlerime nefes egzersiziyle başlıyorum. Ve nefes egzersizi sadece ses çalışmak için değil, genel olarak aslında günlük bir ihtiyacımız, zihnimizi temizlemek için, kendimizi motive etmek için zaten nefes egzersizleri çok fazlasıyla tavsiye edilen bir şey. Fark ettim ki ben ne zaman nefes egzersizi yapsam o gün kendimi çok daha iyi hissediyorum. Çok daha zihnimin temizlendiğini hissediyorum. Egzersizlerimi ben Jacobs Vocal Academy YouTube kanalından yapıyorum ve onların arasında Breathing Workout for Singers diye bir video var. Onunla günüme başlıyorum. Videonun başında ilk olarak size bir dakika boyunca sesinizi çıkarmanızı istiyor. Ancak ben mesela ilk başladığım zaman on beş yirmi saniyede tıkanırken sonradan otuz kırk beşe doğru ilerledim.
Ve bu egzersizleri yaparken birincisi hemen çok iyi yapamayabilirsiniz. Özellikle hiç bu tür egzersiz alışkanlığınız yoksa bazı sesleri çıkaramayacaksınız, nefesinizde problem yaşayabilirsiniz ya da kendinizi garip hissedebilirsiniz. Çünkü kimi egzersizlerde cidden içinizden ben acaba deli miyim diye <laughs> düşünüyorsunuz ama bunlar sorun değil ve sakın pes etmeyin. Hatta devam ettikçe gösterdiğiniz gelişme bence sizi çok şaşırtacak. Şahsen beni şaşırtıyor. Şimdi nefes egzersizi yaparken yaptığım bazı şeyleri size göstereceğim ve dediğim videonun linkini aşağıya koyacağım. Eğer yapmak isterseniz oradan yapabilirsiniz. Diyaframa nasıl nefes alacağım şeklinde bir soru işaretiniz varsa da karnınız şişecek nefes alırken. Bunun kolay yöntemlerinden bir tanesi uzanarak nefes alıp vermek. İkinci yöntem ise bir şeyden korktuğunuz zaman dediğinizde karnınızı alırsınız. Egzersiz yaparken dikkat etmeniz gereken önemli noktalar var. Bunlar da benim özellikle polifonik koro çalışmalarındayken hocalarımızın öğrettiği şeyler ve etkileri gerçekten çok büyük. Ses egzersizi yaparken böyle olduğunuz yere yayılıp ağzınızın kenarıyla yaparsanız yeterince etkili bir sonuç alamazsınız. O yüzden öncelikle doğru oturuş çok önemli. Gerekirse ayakta, gerekirse de oturduğunuz yerin ucuna doğru ve dik bir şekilde oturmanız lazım ki diyaframınız rahatça nefes alabilsin. Kafanızı dik tutmanız ve ağzınızı açmanız lazım. Yani ha değil de a vokaliyle eğer bir egzersiz yapıyorsanız ağzınızı düzgün bir şekilde kullanmaya alıştığınız zaman çıkardığınız ses daha güçlü bir hal alıyor. Göğüs antrenmanı yapmıyorsanız o sırada çok fazla bağırmaya gerek yok. Hafif kısık bir sesle bunu yapabilirsiniz. Benim bulunduğum koro alıştırmalarında hocamız özellikle çok kısık bir şekilde bize yaptırıyordu ve diyordu ki ince notalara çıkmak için bağırmaya ihtiyacınız yok. Bağırmadan da ince notalara çıkabilirsiniz. Nedense zaten pratik yaparken mesela kalın notalarda söylüyoruz belli bir seviyede ama tize gittikçe bağırma ihtiyacı duyuyoruz. Ancak buna ihtiyacınız yok. Tize çıkmak için sesinizi yükseltmeye ihtiyacınız yok. Ses çıkarırken önemli şeylerden bir tanesi sesinizin çok fazla nefesli gelmemesi lazım. Şahsen ben bu konuda yeterince başarılı değilim. Yani şarkı söylerken de pratik yaparken de sesim böyle nefesli geliyor. Yani böyle bir nefes sesi var orada. Şimdi bunun önemli sebeplerinden bir tanesi sigara. Sigara sizin sesinizin yanında size böyle bir e, cızırtı gibi bir şey veriyor. Ben sigara kullanmıyorum ancak geçmişte kullandığım için hala devam ettiğini düşündüğüm ve aynı zamanda biraz da alışkanlıkla alakalı olduğunu ve pratikle alakalı olduğunu düşündüğüm için bunun üstesinden gelmeye çalışıyorum. Nefesli söylemediğinizi tespit edebilmek için burnunuza elinizi koyup şarkı söylerken burnunuzun titreyip titremediğine bakabilirsiniz. Bazı alıştırmalar var. Orada özellikle burundan yapmanızı istiyorlar. Mesela Gibi bir alıştırma var mesela. Orada burnunuz komple titriyor ama bu alıştırmaya özel. Normalde o sırada özel olarak tercih etmiyorsanız şarkı söylerken nefesli bir ses çok tercih edilmez. Hoş da duyulmaz. O yüzden nasıl egzersiz yaptığımızın çok büyük önemi var bunda. Doğru bir şekilde söylememiz, harfleri doğru bir şekilde çıkarmamız, düzgün bir şekilde oturmamız ve kendimizi çok zorlamadan, ses tellerimizi yormadan nazik bir şekilde bunu yapmamız lazım. Nefes egzersiziyle başladıktan sonra yine aynı kanalın içerisindeki günlük ses egzersizlerini yapıyorum ben. Onların içerisinde bir ton var. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu yapabilirsiniz ya da döngüye koyabilirsiniz. Yine linklerini aşağıya koyacağım. Aynı zamanda diyelim ki aceleniz var, bir şarkı kaydına gideceksiniz ya da bir şarkı söylemeniz lazım ya da yarım saat size çok uzun hissettiriyor, daha kısa bir süreyle başlamak istiyorsunuz. on dakikalık videolar da var. Hangisiyle başlamak içinize siniyorsa, hangisi iyi hissettiriyorsa onunla başlayabilirsiniz. Ama eğer profesyonel anlamda bu işle uğraşmak istiyorsanız yaptığım araştırmalar bana dedi ki günde iki saat, en az iki saat çalışmak gerekiyor. Ve her gün oturup yaptığınız on beş dakikalık egzersiz bile haftanın sadece bir günü yaptığınız iki üç saatlik egzersizden çok daha etkili. O yüzden eğer size çok yorucu gelecekse, bir gün iki saat yapıp sonraki beş gün yapamayacaksanız günlük oturup on beş dakika yirmi dakikalık egzersizler sesinizi ciddi anlamda geliştirecektir. Bu yalnızca bir ses egzersiziyle alakalı bir video değil. Eğer enstrüman çalıyorsanız, mesela ben piyano egzersizi yaparken de fark ediyorum ki yaptığım pratikler beni ciddi anlamda ileriye taşıyor ve bana piyano hocam demişti ki günde üç saat kadar piyano egzersizi yapman lazım ki altı ay sonra notaları çok hızlı bir şekilde okuyabilir. Hani yazı okur gibi nota okuyup piyano çalabilir hale gelesin demişti. Ciddi miktarda pratik yapmaya başladım ve pratiğin beni ne kadar ileriye taşıdığını, piyanonun başında beni ne kadar daha üretken yaptığını ve beynimin yaptığım pratikler arasında kendini nasıl da geliştirdiğini gördüğümde çok şaşırıyorum. Ayrıca bunlar kendinize bir hedef koymak, yani mesela piyano hocamın dediği gibi altı ay boyunca günde üç saat çalışacağım ve altı ayın sonunda notaları okuyor hale geleceğim şeklinde bir hedef koyup ona ulaşmanın verdiği tatmin duygusu ve başarı duygusu gerçekten paha biçilemez. O yüzden pratik çok değerli bir şey ve başta belki bu döngüyü oturtmak size zor gelebilir, üşenebilirsiniz, bir anda başka bir işiniz çıkabilir. Ancak bunlar kendinize öğretebildiğiniz şeyler. Eğer pratik yapmayı istikrarlı bir şekilde oturamıyorsanız bu sizin karakterinizin değişmez bir parçası kesinlikle değil. Bu sadece kendinize henüz öğretmediğiniz bir özellik şeklinde düşünün. Ne kadar sık bunu yapmaya başlarsanız artık beyniniz bunu öğreniyor ve diyor ki ben günlük pratik yapan bir insanım ve sizin için o artık ek bir iş olmaktan çok hadi bugün pratiğimizi yapalım şeklinde bir böyle bildirime dönüşüyor. Ben şimdi bu videodan sonra gidip ses egzersizimi yapacağım. İlgi alanınız her neyse, bu sadece müzik de olmayabilir. Bu herhangi bir şey olabilir pratik gerektiren. Gidip onun pratiğini yapabilirsiniz. Eğer söylediğim bilgiler arasında bir eksiklik, yanlışlık varsa yorumlara mutlaka yazın. Çünkü ben de bu konuda yeni bir öğrenciyim ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda kendiniz yaptığınız pratiklerden ya da yapmayı düşündüğünüz pratiklerden bahsederseniz bir yandan da birbirimize bu konuda yardımcı olabiliriz diye umuyorum.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer abone değilseniz kanalıma hoş geldiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.